Ay varoşlarla kına gecesi selfie'si yazıyorum ben de.
Bitsin artık bu işkence Gülendam. Dayanamıyorum. Ya görmüyor musun kendisi yaşında kaç tane moruk varsa getirmiş buraya.
Bebeğim sabret biraz. Bir iki dönelim, dans edelim, kaynanın da gönlü olsun. Ondan sonra basına pozumuzu verip gideceğiz.
Ay bir tatsızlık çıkmaz inşallah Gülendam.
Ay hayatım ne olabilir? Ya azıcık sık dişini öf.
Bunların diline düştüm bile baksana nasıl bakıyorlar.
Boş versene sen onları. Biz halka oynuyoruz. Halk sever böyle şeyleri. Rahat ol sen.
Kızım baksana nasıl oynuyorlar ya. Bu yaşta. Üf, canları nasıl istiyorsa öyle öyle.
Allah aşkına kalkın ayol. Aa, buraya oturmaya mı geldiniz? Kalk hadi kalk, eğleneceğiz bugün. Vallahi sen iyi oynarsın hadi döktür. Oh.
Fikriye oynuyor oynuyor içimiz kıyıldı vallahi. Sözde sosyete düğününe geldi. E bari biraz kuru yemiş olaydı be anacığım.
Ay sadece kuru yemiş olur mu ayol? Daha neler var? Kuş sütü bile eksik değil. Ay.
Ay vallahi Fikriye abla ağzım kulaklarım. Sanki oğlanı ilk kez evlendiriyor.
Ay ilk kez evlendiriyorum tabii. Ay öbürünü hiç sayma. Ay o eğriti gelindi. Engin öğrensin diye yaptıydı.
Şunlara bak şunlara nasıl gülüyorlar. Kesin benim gıybetimi yapıyorlar.
Dur dur sakin ol. Delirme. Planı mahvedeceksin. Zaten birazdan birbirlerine girecekler onlar.
Bak şuradaki at gibi kişniyen kadın var ya, Engin'in teyzesi o işte. Bak nasıl göbek atıyor. Bak bak mutluluğa bak. Yalaka. Hadi artık bizim sıramız geldi hadi.
Ya kınayı siz yaksanız şu an size uyduğum için çok pişmanım zaten.
Ya ablam bizim daha önemli işlerimiz var. Bak elim ayağım.
Ay beceremeyecek bu, beceremeyecek.
Evet beceremeyeceğim. Ümidinizi kesin benden.
Pimpirik yapma, pimpirik yapma. Her zaman yaparsın.